Ağır makyaj falan yapmayı seviyorum. Çünkü makyaj da bir şey gibi. Bende hobi gibi bir şey. Makyaj yapınca ben bazen sıkıntım geçiyor. Ne bileyim böyle kendimi daha iyi hissediyorum. Güzel makyaj yapınca moralim yerine geliyor. Çok teşekkür ederim Asa için bu arada. Tırnaklarım takma değil, hayır. Az önce söyledim ya her şeyi. Yeni gelen bir görüyorum yayına. <laughs> Makyaj yapmayı seviyorum. Teşekkür ederim öpücük için. Ama yayın size geriden geliyor ya. Ben böyle gösteriyorum, boş gösteriyorum değil mi? Şu an. Size önceden geliyor değil mi hediyeler? Evet. Her neyse, makyaj konusunu geçelim. Makyaj zaten hani çıkartılabilen bir şey ama yaşım 25-30'a gelene kadar büyük ihtimal hiç estetik yaptırmam. Yani belki 30'da bile yaptırmam. Çok teşekkür. Ay, eski ev sahibi aradı ama ona döneceğim. Bir konu vardı. Yayın o yüzden birazcık kesilmiş olabilir. Neyse, öpücük için çok teşekkür ederim bu arada. 45 45-82 diyeceğim sana. 45-82 öpücük atmaya devam ediyordu. <laughs> Yani doğallık şöyle, dolgu yaptırmayacağım bundan sonra dudaklarıma. Teşekkür ederim Asa için. Dolgu yaptırmayacağım dudaklarıma. Sonrasında ne bileyim takma tırnak kullanmayacağım. Protez tırnak yaptırmayacağım. Saçlarımı artık kaynak yaptırmak istemiyorum. Ama şöyle bir şey var. Yaptırmak zorundayım. Çünkü yani bu kadar, yani bu boyda olsa benim için gerçekten yeterli saçlarım. Ama benim saçlarım bu boya geliyor ama şöyle bir şey var. Mesela şuralardan şuralardan kısa, arkalardan uzun falan filan katlı kesim gibi bir şey. Hani saçım, Bilal çok teşekkür ederim bu arada öpücük için. Katlı kesim yaptığımız için saçlarımı kurtarmak adına. Çünkü ben gerçekten saçlarımı çok fazla boyadım ve yaktım, biliyorsunuz zaten. Yaktığım için benim saçlarım o kadar sağlıklıydı ki. İnanmayanlarınız varsa gidin bir eski videolarımı gerçekten izleyin yani. Ay ekran görüntüsü kaydedildi diyor. Kendi kendine kaydetti. Güller için çok teşekkürler bu arada. Cemre Solmaz diye bir şey gördüm ama gerçek hesabımı gerçekten hiç bilmiyorum. Fan sayfasıysa da teşekkür ederim her türlü. Her neyse. Kurtarmak için saçlarımı katlı kesim yaptık. Bu boyda ve birazcık gür olsa kullanırım her türlü. Hemen bakıyorum. Bir gül daha geldi. Fan sayfası. Teşekkür ederim. <laughs> Böyle benim fan sayfalarım başkalarına hediye atınca ben mutlu oluyorum. Yani Sadece beni sevip diğer insanlara düşman olanlar falan da oluyor. Ben bunları görünce gerçekten üzülüyorum. Başkalarının fan sayfaları da bana hediye atınca veya güzel yorum atınca diyeyim. Hediyeyi de boş verin. Güzel yorum atınca, destekleyince ben gerçekten o zaman çok mutlu oluyorum. Çünkü bir insan sonuçta biz yayın açıyoruz, YouTube kanalımız var, o var, bu var, şu var. Bu mecrada gerçekten iyi niyetli ve iyi olan insanlar var. Zaten siz de az çok görebiliyorsunuz. Ha, kendini gizleyenler de var. O ayrı gerçekten. Ama iyi kötüyü en sonunda bir şekilde siz gerçekten çok iyi görebiliyorsunuz. Yani bu şekilde. Mesela benim kavgalı olduğum kimse yok. Aramın kötü olduğu şu an asla kimse yok. Zaten bir kişi vardı. Onu hepiniz biliyorsunuz. O insanın adını böyle duymak ve ağzıma almak, düşünmek bile istemediğim için onu hiç katmıyorum bile. Daha doğrusu insandan pek saymak <laughs> istemiyorum. O benim hayatımda olmadığı için, hiçbir şekilde onu hiçbir yerden görmediğim için onu saymıyorum bile. Kendi adıma konuşmayayım. Mesela siz bir TikTok kullanıcısını seviyorsunuzdur. O biriyle kavgalıdır. Gidip ona bence kötü yorum atmayın. Yani sadece o sırf o kavgalı diye. Ama şöyle de bir şey var. Her türlü